Dokuz. Merhaba arkadaşlar, Gamer T V'den yine Murat, Mehmet, ben.
Merhaba dostlar.
<laughs> Malum insanlar. Heist'in ikinci setup'ındayız. Bakalım. Diğerini çok çabuk bitirmiştik. on beş dakikada. <laughs>
<laughs> on beş dakika bile olmadı. Oldu mu o kadar?
on beş dakika ya, on altı dakika mı? on beş on altı dakika falan.
Vallahi zaman çabuk akıp geçmiş demek.
Player'lar iyi olunca <laughs> kıyafet tarzı.
O ne ya?
Ben hangisiyim? Ha, sağdaymışım ben ya.
Abi daha yapmıyorsunuz değil mi?
Atlet kilot gidelim ya. <laughs> Şöyle.
Yapıyoruz Kürşatçığım, şu an kayıttayız, evet yapıyoruz.
Başladı mı?
Şu mu? Aa, tam Türk atleti bak, beyaz atlet beyler. Alın.
Kanka atleti giymeyeceğim ben. Halı yıkamaya gider gibi, o ne lan?
Şunlara bak ya. Evet, kendine bir tane
Oğlum insan gibi maske takacaksın. Görev yapıyorsan nerede?
çuvaldan yapılma maske var, onu takayım. Aa, tam kamuflaj maske.
Herif Doberman'a benzedi la benimki.
Şu altla uyumlu. Bunu mu alsam ya?
Dur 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 bak.
Şu renkli olsun bak.
Dust iki Counter oldum bak. Dust iki Counter bu.
<laughs> L iki R sekiz gelsin. <laughs> Dusky Counter. <laughs>
Harbi benzedi ha.
E, takım tam. Oynamaya hazırım. Ready.
<laughs>
<laughs>
Ready my friend.
Takım hazır. Heist'in ikinci setup'ında.
Oğlum o altta bot olup da eşortman olan ben miyim? Kapri olanla. Ne kadar iğrenç değil mi?
O büyük ihtimal sensin, <laughs> sensindir. <laughs> Adam kıştan çıkıp bahar hazırlanmış gibi şu an. Arada kalmış, arada.
Benim karnım lan.
Bir yandan üşümeyeyim de bir yandan Osiris'e binek ya.
Ana. <laughs> Kötüymüş ama bu.
Biraz pink mi var?
Bebelerde lak var ya.
Aynen, biraz pink var ya. Vallahi Mehmet'in kornası çok güzel. G T A dörtteki.
<laughs> Yana girdi lan.
<laughs> Şu an pink biraz gitti gibi sanki, lag azaldı gibi ama.
Zentorno'yu erittim ben Kürşat. Sattım Zentorno'yu.
Oo.
Ya keşke bu kadar. Bu kadar alacaktım.
Osiris'in değeri on beş milyar düştü ya.
Bugatti'yi ne yapacaksın? Rekor mu kıracaksın ya? Boş ver.
Osiris'in bir yanı çizilince on beş milyar düşüyor ya. Ford gibi değil bu. <laughs>
Asterix'i alacağız biz Ceyhun'la. <laughs>
Buldum.
Raskovski'ye ha, yani artık girişiyorsunuz ve biz tekrar düşünmüyorsunuz.
Zentorno ta nereye gitmiş?
Zentorno fetişliği nereden geliyor? Kürşat böyle Zentorno Zentorno gidiyor ya.
Mehmet neler yapıyorsun böyle Mehmet?
<laughs>
E, e, abi ta nereye
Osiris'li adam dağda sürüyor Osiris'i ya.
T yirmi abi.
Kanka.
Osiris miydi bu? T yirmi mi?
T yirmi T yirmi.
He.
Kapışak mı? Gel Memo gel.
Adam oyunun en pahalı arabasını
Gel abi. Her türlü.
Altında Sultan var oğlum.
<laughs>
<laughs> Sultan'la mı geldi?
Kanka dünyanın en iyi arabası ya.
Arabası.
Türkan Şoray gibi araba la.
Ondan çok güzel drift yapılır. <laughs> Her yerde kayıyor çünkü.
O değil de direksiyon sat şeyleri, tasarımları hepsinin Land Rover'a benzemiş la. Za Land Rover'ım da yok ki, nereden biliyorum? <laughs> Test Drive Unlimited'dan biliyorum onu da la.
<laughs>
Ha bak fakir işte.
Ah! Oyun alta gitti abi. Steam'den biri bir şey yazdı herhalde. Bir dakika.
Hi my friend.
Yayındayım kardeş de.
Come to us C S G O.
G de?
Ben maskemi takayım, G'ye basayım da.
Ben de taktım.
Oh, bu sürüşler.
Maskeli beşler olarak. Biraz F P S moduna gireyim de.
Bana
Ceyhun Sultan'la geliyorum kanka.
Mehmet'in kötü sürüşünü yakından izleyin.
<laughs>
Allahu Ekber.
Sultan bir...
O kadar da kötü değil abi.
Abi.
Şuna baksana, Mehmet bizi ters çevirdi ya.
Abi tamam bak öyle dedin diye bak öyle dedin diye şu an iyi sürmeye başlıyor.
O Mehmet var ya, bir sürdü bir sürdü.
Tam iyi sürmeye başlıyorum.
Bir kilometrede on kez kaza yaptı yani.
Oğlum durun, ben siz ben
<laughs>
Tam iyi sürüyorum şu an abi.
siz işe mi gireceksiniz?
Evet.
Hayırdır ya kardeş, ne oluyor? Tamam sıkıntı yapmayın, G T A'yı sileriz ya.
Oo. Mehmet ciddileşti. <laughs> Mehmet şimdi sürücünü konuşturacak.
Mehmet neredesin? Bir dur bekle beni.
Eski İstanbul Taksim'de taksilerinden Mehmet. <laughs> Geri geri, geri atlarken.
Mehmet.
<laughs>
<laughs> Şekil olsun dedim ama olmadı.
Neredesiniz oğlum? Bir durun beni bekleyin lan.
Abi sen ileridesin zaten.
Oo, geçmişsin bizi sen Murat.
Allah Allah, siz geride misiniz? Ben kimi takip ediyorum o zaman?
Sen kimseyi takip etmiyorsun şu an. Aa yok, o farklı mıydı? Yok, gerideymiş.
Bizim adam diğer adam.
O diğer adam
Diğeri
İleride.
olabilir.
Ha
Aynen.
peşimdeyim.
ilerideki diğer adammış.
Aynen diğer adammış, Murat değilmiş.
İyi Mehmet gelin o zaman lan.
Mehmet ısrar etti resmen he, adam vurmak için.
Bekliyorum abi.
Ben duruyorum bak, sizi bekliyorum.
Abi gel gel sen gel biz ileride.
Biz öndeyiz, neyi bekliyorsun?
Allah Allah.
<laughs> Biz öndeyiz öndeyiz gel.
Allah Allah.
<laughs>
Oo şekil.
Tabii.
Adam
İşte beyler arabamız şekil.
Mehmet benim arabayla geliyorum lan. Yengeç var ya, yengeç kar.
Şu an Robocop yok şey.
<laughs>
Neydi? Terminator şey miydi?
Oho, Mustu Caps falan diyor oğlum, bu ne iş?
Bizim adam şeyi çaldı ya.
Hayır.
Terminator demişim ya. O filmin ismi neydi? He, adam aldı aynen.
Ya adam bizsiz çaldı abi.
Onu korumamız lazım.
Gösteremedik videoda.
Aynen. Bir elmamızı sallayak polise ya.
Şimdi olay şuydu. Bir tane Prison Bus hapishane otobüsü vardı.
Aha.
Onu çalacaktık.
Aynen. Adam aldı.
Adam çaldı, şu an polisten kurtulmaya çalışıyor. Biz de polisten kurtulmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Neyse Mehmet sen e, Ceyhun geri kameraya basarsın da kanka benim arabayı gösterirsin.
Polisler yolları kontrol altına alıyor.
İzleyen arkadaşlarımıza diyeyim.
Senin arabayı gö- gösteririz ya. Şöyle basarız. <laughs>
Adamı itelim bari biraz daha doğru.
Aynen.
Yanınızdayım diyeceğim de siz neredesiniz?
Şuna deyin de yukarı doğru çıksın iyice ya. Bak şu an radarda değil, görmüyor polis şu an. Ama çıkamıyor ki polis. Ana!
Kardeş, kardeş müsün?
Ana!
Yukarı sür arabayı arabayı lan.
Yukarı sür arabayı Ben mi sürsem ya?
Sen boş ver abi.
Ben süreyim ben. Bu süremez ya.
İnmez ki adam.
Za bana ne diyormuş?
<laughs> Türk müydü ki gelen yoksa yabancı mıydı?
<laughs>
Oğlum tren rayına atladım.
Yok yok yabancı.
Ceyhun kurtar beni. Tren biçiyor.
Kevin.
Ya polislere sorun, Mehmet ayrı bir sorun ya. Biz nereye götürelim Mehmet şu an?
Yok yok, biz şu an adamı izliyoruz.
<laughs> Adam gidişe baksana.
Kuş bakışı.
Bak iki metre sürüp duruyor gibi sanki değil mi? Bak.
Oğlum bana adam asshole dedi
Evet.
<laughs>
la.
Şu an bastı gidiyor.
Aynen bastı gidiyor.
<laughs> Adam
Aa şu an kurtuldu sayılır gibi.
Come on mother.
Değil mi?
Mother.
bu daha kurtulamamıştır. Biz kurtulduk abi.
Konuşmuyor da. Biz kurtulduk.
Mehmet Mehmet arkaya bak.
Abi. <laughs>
Ceyhun.
<laughs> Kapısız.
Abi.
<laughs> Vallahi fena kaza yapmış. Nerede yaptıysa.
Kanka kanka gel önüne bak, poz vereyim gel gel.
Oo, güzel. Motor görünüyor.
Dur kanka dur dur çekil bakayım.
Tamam motor sağlam ya. Pert değil araç.
Oğlum dünyanın en sultan la bu Türkan Şoray oğlum.
<laughs>
Acımaz, dur ben kaçıyorum. Daha sür daha daha kaç kaç.
O değil de aracın hani her taraf hasar, hasar görüp de ee, şey yani böyle tekerleklerinin
Çık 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 kandile çık kandile siktir git buraya. Kaptır kaptır.
Abi.
hasar görmemesi garip.
Aynen oğlum işte sultan ya.
<laughs> Bak Kürşat
Hani bir kere beyaz
Bak bak.
kardeşimiz de gülüyor orada.
Kürşat kikir dediyse tamam araba geçerli not almış.
Kürşat yeğenimiz.
abi şey
Mehmet hayırdır kardeş, T yirmi var M yirmi var diyordun. Daha çıkamadın daha. Top gibi yuvarlanıyorum lan şu an.
<laughs>
Ha, öleceğim lan. Ha iyi ölmedim. Saklandım kayanın arkasındayım.
Ölme ölme. Takım hayatı sıfır şu an ha. Ölürsen gidiyor görev.
abi hani beyaz arabayla bir yere
Kanka adam pro.
<laughs>
gittik ya biz lağımın içine falan düştük.
E adam kaçtı mı acaba? Mehmet, Mehmet gidelim yanına gel.
Abi,
Mehmet gel gel buraya gel Mehmet. Şşt.
Otobüsün yanına gidelim. Gel gel Murat gel.
Mehmet gel buraya gel buraya.
Ne yapacaksın orada ya?
Oğlum kaya var oğlum burada. Şş. Ama ben kaçtım bana ne za.
Ha tamam adam kaçmış. Adam polisten kaçmış.
tamam.
Güzel.
Mehmet durun la durun. Şşt, geliyorum.
Ya.
Ne oldu?
Görev mi bitti yoksa? Tamam güzel.
Görev bitti görev.
<laughs> Bir, bir an var ya failed oldu zannettim. <laughs>
Tamam.
Bu da
Yaşlı kart zampara geliyor.
aynen. Bu da kısa sürdü ya.
Oo, araba da iyiymiş diyor. Ben bunu diyor okul servisi yaparım diyor.
Hazırlık tamamlandı. Ne yaptık? Heist'in ikinci plantini de yaptık.
Bronz niye veriyorsun bana la?
Ya yine hiçbir şey, yine hiçbir şey yapmadım, altın aldım ha.
Plat adam.
<laughs>
Erişkinlik de manidar Kevin Pin otuz bir.
Mehmet büyük ihtimal Mehmet çarptığı için o kadar şey oldu. <laughs> Gümüşe düştü.
O değil de niye on dokuz bin verdi la?
Bilmem. Az veriyor şey, setuplar az veriyor.
Çok çok ucuz ya vallahi.
Evet ne yapalım burada bu videoyu bitirelim.
Aynen abi.
Bence bitirelim.
Değil mi?
Bitirelim.
Diğer videoya geç geçeriz daha sonra. Setup'ın diğer üçüncü videosunu çekeriz. Evet arkadaşlar.
Prison Break dedim mi bu Heist?
Vallahi arkadaşlar hiçbir şey yapmadığımız halde
Aynen öyle.
Aynen.
görevi bitirdik. Bu da G T A'nın
<laughs>
<laughs>
ilki yani.
İşi, işi diğer adam yaptı değil mi? Otobüs sürdü gitti.
Kevin, Kevin Pin otuz biri ekleyin bence o herif.
Aynen.
Yo.
<laughs>
<laughs>
İçinde meymanat var zaten adamın.
Nick'i de güzel. <laughs> Evet. Bu videodan bu kadar. Heist'in üçüncü setup'ına görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmuyoruz.
Kevin eline ayağına sağlık kardeş diyelim o zaman <laughs> burada.
Evet. Kevin'e teşekkürler. Görüşürüz.